It's a remix and I'm coming with that bow, bow, bow. Pretty bitch, I'm tryna hit her with that bow, bow, bow. Can't catch me slipping, I'ma up it when I bow, bow, bow.
Let me raise a toast to the girl I love most in the whole world. Please don't say my name. Please don't say my name. Darla.
Am I better than everyone?
Let's go.
Si saco las uñas te puedo arañar. Cat, kitty, cat, cat, kitty, cat, cat. Corta las cámaras, córtala ya.
私はあなたと心中するために今日まで生きてきたのです。きっとそうです。
太宰。ああ。照れるなよ。
Sana bir şey diyeyim mi? Hayatının hatasını yaptın.
Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı.
Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin. Sonra da diyorum ki söyleyince ne olacak sus gitsin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Havlama. Hoşt, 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 hoşt.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
David and Michael. Uh-huh.